Merhaba güzel arkadaşlarım. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinizle daha nice güzel bayramlarınız olur inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Ben de yeni videomla sizlerle beraber olduğum için bugün çok mutluyum. Şimdi Zonguldak'ta annemlerin yanındayım. Bu videoyu gelmeden önceki akşam valiz hazırlarken çekmiştim. Bayramınız inşallah iyi geçiyordur. Bizim çok iyi geçiyor. Bir kayınvalidemlerde, bir annemlerdeydik. Şimdi annemlere eşyalarımızı yerleştirdim. Yaklaşık bir ay kadar bir terslik olmazsa buradayız. Çocuklar çok mutlu. Onlara da çok büyük bir değişiklik oldu. Şimdi onları dedelerine bıraktım. Ben hemen videomu düzenlemeye kaçtım. Akşamları iş yaparken de böyle Koreli videolarını izlemeyi seviyorum. Sevdiğim birkaç Koreli YouTuber var. Onları çoğunun genelde yorumlarda paylaştım. Ama bunun açıklama kısmında da paylaşacağım. Hani merak edenler için. Öyle kafa dinlemek için ben de zaman zaman onları izliyorum böyle. Eski ben olsa şimdi bisküvi çaya batıra batıra yiyordum, değil mi? Ama artık öyle bir şey yok. Yapmıyorum. Hiçbir şekilde tatlı yemiyorum. Tatlı ihtiyacımı balla, o tarz şeylerle, sağlıklı şeylerle gidermeye çalışıyorum. Öyle ve çok daha vücudum mutlu. Bunu çok detaylı anlatacağım size. Hepimiz öyle yapalım diye. Öyle. Bu arada çocukları annemlere, babamlara bırakıp da ortam değişikliği yapıp şu ortamı oluşturabilmek bile ne kadar büyük bir lüks benim için. Yani yakında yürüme mesafesinde annesi ya da kayınvalidesi ya da çocuğunu bırakabileceği bir yakın akrabası olanlar çok şanslılar. Yani her zaman için değil ama böyle arada bile olsa böyle bir kahve molası bile kendimize oluşturabilmek çok değerli. Değerini bilin canlarım benim. Buradan döndüğümüzde bir terslik olmazsa yine İpek'i kreşe başlatmayı düşünüyoruz. Biz onu daha önce Aydın'da kreşe yazdırmıştık ama gitmedi. Her şeyini hallettik, kaydını, ödemesini, her şeyini yaptık ama devam etmek istememişti. Bu sefer istiyor çünkü ben onu evde sıktım. Yani oyalamadım. Özellikle oyalansın diye çaba sarf etmedim. Biraz sıkılmasını istedim. Ki sıkıldı. Ona hep söyledim, bak okulda olsan şunu yapardınız, kreşte olsanız şu şekilde eğlenirdiniz gibi. Şimdi çok istiyor, hevesli. Mahallemizde de yürüme mesafesinde güzel bir yer var. Gidince bir an önce orayla konuşup yarım gün istiyorum öğleden sonraları için. İpek'i inşallah göndereceğiz. Kendim için değil, daha çok da onun için, yani onun evde sıkılmasını istemiyorum. Yakınlarda görüşebildiğimiz bir akran arkadaşı, evcilik oynayabildiği arkadaşı yok. Öyle ortamları olsun istiyorum. Orada kendine göre bir arkadaş ortamı olur umarım. İnşallah her şey de güzel olur.
Valizi Konmari yöntemiyle katlıyorum. Çok tatlı o Konmari diye bir kadın vardı. Onun katlama tekniği inanılmaz derli toplu oluyor ve kullanışlı oluyor. Bu şekilde hem dik durabiliyorlar, valize de kıyafetleri dik dik koyuyorum. Aslında kıyafet dolabına da böyle koymak gerekiyor ya da çekmecelere de böyle koymak gerekiyor kıyafetleri. Çok fark ediyor. Ben evin yeni düzeninde bundan sonra oluşturacağım. Hep bu şekilde yapacağım katlamalarını. Hepsini size de zaten gösteririm. İnşallah faydası olur. Bu arada bugünlerde benim bütün akrabalarım, işte erkek tarafının akrabaları, herkes elbise telaşında. Düğün yaklaştıkça bir elbise telaşı almış herkese. Zonguldak Çarşı'da bir yer varmış. Sırf böyle abiyelerin satıldığı. Biz oraya gideceğiz. Oradan bakacağız. Hatta şöyle tatlı bir tesadüf olmuş. Benim annem elbisesini oradan aldı geçtiğimiz günlerde. Kız kardeşimin kayınvalidesi de o çarşıya gitmiş. Orada bir sürü mağaza var. Oradan bir elbise almış. Aldığı elbise annemle birebir aynısı ve aynı renk. Yani şoklara girdim. Dedim ki bu kadar uyumlu olunur dedim yani. Hani bir tane mağaza olsa anlarım ama bir sürü mağaza var. Bir sürü mağazadan ikisi de aynı mağazaya gidip aynı kişiden almışlar aynı elbiseyi. O yüzden tabii sonra alan değiştirmesi gerekti. Kardeşimin kayınvalidesi de sonradan almış. O yüzden o değiştirdi. Öyle tesadüfler oluyor. Şimdi herkes birbirine giydiği rengi söylüyor filan. Tatlı telaşlar bunlar. Hani hayatımızda uzun zamandır olmayan şeyler. Koronadan, işte düğün olmamasından filan. Biz de tadını çıkarmaya çalışıyoruz işte. Bir yandan da yediklerine dikkat ediyor herkes. Tabii biz dahil, annem de diyette. Herkes yani gördüğüm etrafımda çoğunluk kızlar, erkekler değil tabii. Annem gene baklava, su böreği, yaprak sarması yapmış. Yani yemiyorum, hiçbir şekilde yemiyorum. Yediklerime sayıyorum. Her baktığımda yediklerim aklıma geliyor. Gerçekten canım istemiyor. Yani kesilmişim, öyle söyleyeyim size. Bir süre sonra insan o kıvama geliyor. Dedim ya size zamanında hakkını verdim kilolarımın. Hepsini hakkını vere vere aldım, yedim. Orada kaldı. Şimdi hiçbir şekilde yemeden hayatıma devam ediyorum. Daha sağlıklıyım ve daha zinde hissediyorum. Bayramda ziyarete gelenler oluyor. Tabak hazırlıyoruz. Herkes diyor ki ama düğünler var, işte elbise var, o var diye yemek yemeye çekiniyor. O yüzden burada bayağı böyle diyetli günler geçiyordu arkadaşlarım. Evet, valizi de bu şekilde doldurunca öyle verimli oluyor ki hem bütün kıyafetleri görebiliyorum, hem kıyafeti aldığımda kat bozulmuyor, hem kırışmıyorlar. O kadar kullanışlı yani benim için. Ben hep böyle hazırlıyorum. O yüzden hani valiz hazırlayacak olanlara da çok tavsiye ederim. İşiniz gerçekten çok kolaylaşır. Elbiseler kırışacağı için onları üste bu şekilde koyuyorum. Çok fazla kırıştırmıyorum. Gittiğimiz yerde onları hemen çıkartıp uygun bir yere alıyorum zaten.
Evet, saat şu an 1. Saat 10.30'dan beri ütü yapıyorum. Bir yandan eşyaları ayarlıyorum, kafamda planlıyorum. Valize de şimdi çocukların eşyalarını yerleştirdim. Bizim kendi eşyalarımızı yarın gündüz yerleştireceğim. Şu anda o topa giremeyeceğim. Çünkü zaten günün yorgunluğu, üstüne akşam işleri derken şu an iş yapasım yok. Uyuyasım yok. Uyumam lazım ama uyumayacağım. Biraz böyle bir iki saat falan daha oyalanırım. Muhtemelen işte bir şeyler izlerim. Biraz örgü örebilirim. Ondan sonra uyku düzeni olarak o 10'da yatıp 2'de kalkma kuralını epey uyguladım. Çok iyi gidiyordu. Ama sonra hani arada bir iki gün sapmalarım oldu. Ondan sonra da böyle Lila beni sabahları çok tutmaya başladı. Yani mesela 4 gibi gerçekten uyanıyor ve sürekli o yüzden uyuyakalıyorum ben. Hani o uyandığında onunla ilgilenirken uyuyakalıyorum. Bu sefer düzenim bozuluyor. Ben de bu sefer en derin uyuduğu zaman akşam vakti, bu aralar akşam vaktini değerlendiriyorum. Çünkü diğer türlü hiç iş yapamıyorum ve daha sorun oluyor, büyüyor işler. Böyle daha iyi oldu. En azından hiç uyanmadı mesela. Akşam saat 9.30 gibi falan uyudu. Saat şu an 1. Bu saate kadar hiç uyanmadı. Benim için en azından vakit kaybı olmadı. Böyle böyle çocuklara göre, kendime göre bir düzen oluşturmaya çalışıyorum. Denge kurmaya çalışıyorum. Eğer Lila bu saatlerde uyanmaya başlarsa ben yine erken kalkmaya da başlarım. Ben yine bu arada hala erken kalkıyorum ama 4'te değil 6.30'da kalkıyorum. O yüzden 4 saatini uygulayamadım. Annemlere gittiğimizde uygulamayı düşünüyorum. Şimdi orada kalacağız yaklaşık bir 3 hafta kadar, belki bir ay kadar. Orada böyle yeni bir düzen kuracağım kendime. Bol bol yürüyüş yapmak istiyorum. Video çekmek istiyorum. Ondan sonra inşallah bir sürü şey paylaşacağım. Böyle buradan bir sesli selam vereyim dedim size. Epeydir böyle konuşmalı vlog yapamamıştım. Döndüğümle ilgili çok planlarım var. Döndükten sonra yapacaklarımla ilgili çok işim var. Dünyalar kadar işim var. Ama sonunda gerçekten çok çok güzel olacak ve değecek. Önemli olan da bu benim için. Biraz öyle zaman alacak ama hiç sorun değil. Sonuç önemli. Bütün detayları sizinle paylaşacağım. Azalttığım, evden çıkardığım her şeyi paylaşacağım. Gerçekten kendime minimal diyebileceğim seviyeye kadar inmek istiyorum. En böyle uç noktaya kadar gitmek istiyorum. Bir süre ara vermiştim. Şu anda kaldığım yerden devam ediyorum. Mutfağı bitirdim sayılır. Sırada o büyük oda var. O odayı da bitirirsem çok güzel olacak. Ondan sonra ne kadar daha stresimin azaldığının, verimimin arttığının, üreticiliğimin artacağını, yani ben bana sağlayabileceği bütün faydaları aslında çok iyi biliyorum. Ama öteledim. Yani hep bir ötelemem vardı.
Ama artık zamanı gelmişti. Hem şimdi kilo vermeye devam ediyorum, hem azalmaya devam ediyorum. İnşallah en sondaki süreçte istediğim kiloya gelip evde istediğim şekilde minimal seviyeye indirdikten sonra yeni bir düzen, yeni bir hayat gibi bir şey olacak benim için. Bu süreçte de yanımda olduğunuz için, desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiği kadar ben size destek olmaya çalışmak istiyorum. Yani en ufak bir faydam olursa, hani sizin de azalmanıza, kilo vermenize katkım olursa çok mutlu olurum. Kilo verme ile ilgili de şunu söyleyeceğim. Ben yediklerimi paylaşırken gerçekten utanıyorum. Yani o rahatsızlık yaşıyorum yediklerimi paylaşmaktan. Hani bilmiyorum, bana göre çok değil. Yani yapamıyorum sürekli sürekli. Aralarda hani fikir olsun diye yaptım ama sürekli bir şekilde yapamıyorum. Onun yerine ben size yeme alışkanlıklarımdan bahsedeceğim. Neler yaptığımdan bahsedeceğim. Yani hani şunu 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 yiyorum demeyeceğim ama genel olarak ne şekilde beslendiğimden bahsedeceğim. Onunla ilgili de annemden oraya gittiğimde yine ayrı bir video hazırlayacağım. Öyle planladım. Bu videoyu bu şekilde kapatayım, sonlandırayım. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Yeni gelen bütün arkadaşlarıma da tekrardan hoş geldin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.